Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Maksud kitabında bazı sahih fiillerin çekimlerini, sahih fiillerin bazı çekimlerini yapacak bize. Burada mazinin, mustakbelin, yani mazi ve müzari fiilin, emrin, nehyin, malumda ve meçhulde 14 tane çekiminin olduğunu söyledi. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarne ila ahir. Yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani ila ahir. 3 tanesi gayip, 3 tanesi gaybe, 3 tanesi muhatap, 3 tanesi muhatabe, 2 tanesi de mütekellim içinde. Mütekellimde racülen kâne ev imraten fark etmiyordu. Ancak dedi ki emir ve nehin malum sigalarını yaparken mütekellim şekli gelmez demişti. Failin 10 tane çekimi var demişti. 4 tanesi cem müzekker oluyordu. Bir tanesi cem müzekker salim, 3 tanesi cem müzekker mükesser oluyordu. Cem müenneste de 2 tane lafız vardı. İsmi mef'ulde de arkadaşlar cem müzekkerin 2 tane lafzı vardı. Mensurune menasiru şeklinde. Cem müennesin ise bir tane cemisi vardı. Mensuratun demişti. Şimdi geldi tekit nunlarına arkadaşlar. Tekit nunu nereye yanaşır? Müzari sigalarında olur arkadaşlar. Daha çok emir ve nehi sigalarında ortaya çıkar, kullanılır. Mazide olmaz. Buna dikkat edelim. Tekit nunları iki tanedir. Müzari, emir sigası ve nehi sigalarında, malumunda ve meçhulünde kullanılırlar arkadaşlar. Arkadaşlar tekit nunu iki tane nunu müşeddede, bir de nunu muhaffefe vardır arkadaşlar. İkisinin de aynı manaya gelmekte. Yanaştığı kelimeye, yanaştığı cümleye ne yapar? Tekit manası verir. Mesela unsur dediğimizde yardım et manası varken unsuranne de tekitli yardım et emri bulunmakta. Yani kesinlikle yardım et. Kaçışı yok. Kaçışı olmayacak bir şekilde yardım et manasını alacaktır. <clears throat> Bakalım şimdi bunlar da yani tekit nun eklendiğinde işte emir sigası, nehi sigası nasıl okunuyor değil mi? Nasıl okuyacağız? Vel muhaffefetu. Muhaffefe Kezalike, pardon, şuradan başlayalım. Ve nunu te'kidil müşeddedetu. Şeddeli olan tekit nunu. Tedhulu girer. Ala cemi'il mudari'i, bütün müzari sigalarına girer. Vel emri ve nehyi minel marufi vel mechhuli. Emir ve nehi ve müzari sigalarının tümüne dahil olur. İsterse bu malum olsun, meçhul olsun. Vel muhaffefetu, sakin olan tekit nunu ise kezalike, o da yine müzari ve emir ve nehi sigalarına dahil olur. Kezalike aynı şekilde. Gayra enneha, ancak şu durum var ki la tedhulu fit tesniyeti, tesniyeye girmez. İltika sakineyn olduğundan dolayı. Başka ve cem'il müennesi, bir de cem müennese dahil olmaz. Tekit nun ama muhaffefe olan değil mi? Muhaffefe olanı ne yapmaz? Tesniye ve cem müennes sigalarına dahil olmaz. Geri kalanına dahil olurken nun-u müşeddede de ise böyle bir sıkıntı yok. Her bir sigaya dahil olabiliyor. Vel muhaffefetü sakinetün. Peki tekit nunu muhaffefe olan tekit nunu nasıl okunuyormuş? Sakindir. Mesela nasıl? Un suran. Unsuran. Bu şekilde. Emri hazırda. Emri gayipte nasıl? Aynı şekilde kalıbı getiriyorsunuz. Liyen su ran. Değil mi? Yen su ran. Bu şekilde. La tensuran. La yensuran. Unsuran. Bu demek ki nun-u muhaffefe sakin olacak. Vel müşeddedetü, ama nun-u müşeddede, tekit nununun şeddeli olanı ise nasıl okuyormuşum? Fethalı okuyormuşum. Bakalım. Un su ranne.
Şöyle okuyorum. Unsuranne. Bakın tekit nunu ne okudum? Fethalı okudum. Vel müşeddedetu meftuhatun fethalıdır. Ancak illa fethalı değildir, değil mi? Fit tesniyeti. Tesniyede ne değilmiş? Tekit nunu fethalı okunmazmış. Nasıl okunuyormuş bakalım. Un su rani. Tesniye lafızda bu şekilde okunuyor. Bakın ne oldu? Tekit nunu kesralı oldu. Evet. Peki başka nerede fethalı değil? Ve cem'il müennesi, cem müenneste de yine fethalı değil. Fe inneha meksuratun, inneha ha müşeddedeye gidiyor. Nun müşeddede, nun müşeddede meksuratun kesralıdır. Fihima, fihima cem müennes ve tesniye lafızda kesralıdır. Bakın zaten burada gösterdik tesniyede. Bir de cem müenneste gösterelim. Un sur nani. Evet. Burada da bakın yine kesralı oldu. Bize neyi gösterdi şu anda? Tekit nunlarımı nasıl okudum? Muhaffefe olan sakin. Onda bir sıkıntı yok. Her durumda sakin. Peki müşeddede olan ise fethalı. Ancak nerelerde fethalı değil? Cem müennes, tesniyede ve cem müenneste fethalı değil. Fe inneha meksuratun fihima kesra. Demek ki geri kalanlarda hep fethalı oluyor. Yapalım bir örnek mesela. Emri gayipten gidelim. Liyensuranne. Liyensuranni. Liyensurunne. Bakın cemi müzekkerde de yine tek nunumuz müşeddedi olan fethalı. Litensuranne. Litensuranni. Liyensurnani. Bu şekilde. Nehi gaybinkini yapalım. La yensuranne. La yensuranni. La yensurunne. La tensuranne. La tensuranni. La yensurnanni şeklinde oldu. Emri hazırın çekimini yapalım. Unsuranne. Unsuranni.
Unsurunne, unsurinne, unsurani, unsurnani şeklinde çekimi oluyor. Nehi hazır la tensuranne, la tensuranni, la tensurna, la tensurunne. Cem müzekker muhatap. Müfred muhatabaya geldik. La tensurinne, la tensuranni, la tensurnanni şeklinde oluyor. Peki muhaffefe arkadaşlar? Muhaffefeye bakalım. Muhaffefede ise şu şekilde oluyordu değil mi? Hep emir nehi sigalarına yanaşıyordu. Ancak tesniye ve cemi müennese muhaffefe nunu yanaşması mümkün değildi. O halde çekimini yapalım. Yine emri gayipten başladık. Emri gayip sigamızı hemen düşünelim. Liyen sur değil mi? Sonuna sadece sakin bir nun eklenecek ve şu şekilde alacak. Liyen suran. Tesniyesi yoktu. Atladım. Liyen surun, litensuran. Değil mi? Üç tane çekimi var yani emri gayipte. Nehi gayibe bakalım. Yine aynı. La yensuran. Tesniyesi yok, atladım. La yensurun, la tensuran. Tesniye yok. Cem müennes zaten yoktu. Peki emri hazıra gelelim. Nunu muhaffefe ekliyorum. Unsuran, unsurun, unsurin. Tesniye ve cem müennes sigaları yok arkadaşlar. Nehi hazıra bakalım. La tensuran, la tensurun, la tensurin. Başka yok. Başka fiillere de aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde yapabiliriz. Mesela idri benne, idri bani, idri bunne, idri binne, idri bani, idrib nani. Muhaffefe ekleyelim. Nunun muhaffefe. İdriben, idribun, idribin. Değil mi? İzhebe yapalım. İzhebenne, izhebani, izhebunne. İzhebinne, izhebani, izhebnani. Nunu muhaffefe ekleyelim. İzheben, izhebun, izhebin. Peki mezit fiillerin emri hazır, nehy hazır, emri hazırlarında peki nasıl yapıyorduk?
Emre hazırı mezit fiillerde fiil muzari sigasından yapıyorduk değil mi? Katele yukatilu. Fiil muzari'deki muzarat harfini atıyorduk. Sonra da sakin kalıyordu. Katil. Neydi bu? Mücadele et. Emre hazır. İşte ben buna tekit nun ekliyorum. Katilenne. Katilani. Katilunne. Katilinne. Katilani. Katilnani. Tekit nununun muhaffefe olanını ekleyelim. Katilen, katilun, katilin. Tesniye ve cem müenneste yok. İçtemi' de yapalım. Yeçtemi'u, içtemi'. İçtemi'anne, içtemi'ani, içtemi'unne, içtemi'inne, içtemi'ani, içtemi'nani şeklinde oluyor. Peki tekit nunun muhaffefesini ekleyelim. İçtemi'an, içtemi'un, içtemi'in şeklinde okunuyor değerli kardeşlerim. Pekala. Devam edelim. Şimdi tekit nununun nasıl okunacağını bize söyledi. Sakin de sakin, şeddeli de fethalı, tesniye ve cem müennesi de kesralı. Peki öncesini nasıl okuyacağım değil mi? Yani tekit nunundan önceki harfimi nasıl okuyacağım? Ve ma kableha ve ma kablehuma. Muhaffefe ve müşeddede nunlarından önceki harfler meksuratun kesralıdır. Fil vahidetil hadirati. Müfret muhatabada. Müfret muhatabada. Buna örnek ne? Un, su, rin, ne. Müfret muhataba değil mi? Unsu, unsuri şeklindeydi. Müfret muhatabada nundan öncesi kesralı. Bakın meksuratun fil vahidetil hadirati. Başka ve madmumetun fi cem'il müzekkeri. Cem müzekkerlerde ise nedir? Dammelidir. Ne de o? O da örnek unsurunne. Evet. Unsurunne. Ve meftuhun fil bevaki. Geri kalanların tümünde de fethalıdır. Bakalım mı? Unsuranne. Evet, bundan öncesi ra. Unsuranne. Unsuranni. Evet. Bundan öncesi fethalı. Unsurunne. Cem müzekkerde dammeliydi. Unsurinne. Müfret muhatabada kesralı okuduk. Unsuranni. Ondan bakın tesniyede yine nedir?
Fethalı oluyor. Unsur nani. Burada da yine tekit nunundan öncesi fethalı oluyor. Unsur nani şeklinde oluyor. Geri kalanda da fethalı demişti. Pekala arkadaşlar. Tekit nunuyla alakalı şöyle bir tablo göstereyim dedim size. Yaklaştırayım. Yani aslında anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Emre hazırda değil mi? Unsuranne. Unsuranni. Unsurunne. Müzekkerde. Unsurinne kesralı nundan öncesi. Unsurani. Unsur nani şeklinde oluyor kardeşlerim. Emri gayipte ise liyensuranne, liyensuranne. Aslında aynı, sadece başında lam var. Başka farklı bir şey yok arkadaşlar. Peki devam edelim okumaya. Buralar kolay olduğu için çok fazla üzerine durmayacağım. Tekit nunuyla alakalı soru varsa buyurun sorabilirsiniz. Misalül madi minel maruf. Nasara nasara nasaru ila ahir. Meçhulde de nusra nusra nusiru ila ahir. Müstakbelde yansuru yansurani yansurune tensuru ila ahir. Meçhulde yunsaru yunsarani yunsarune ila ahir. İleri kadar diyor. Misalü emril gaibi. Liyensur liyensura liyensuru litensur litensura liyensurne. Emril hadir unsur unsura unsuru unsuri unsura unsurne. Minel mechhuli liyensur liyensura liyensuru litunsar litunsara liyunsarne litunsar litunsara litunsaru litunsari litunsara litunsarne liunsar linunsar. Kezaliken nehyü minel maruf vel mechhuli illa ennehu zide fi evvelihi la. Aynı şekilde nehi gayip, nehi hazırın çekimi de aynı. Malum ve meçhulde yani yukarıdakiler gibi ancak başına la eklersin. Dedi kısa yoldan uzatmıyor. Ve tekulu fi nunit te'kidil müşeddedeti fi emril gaybi. Ona örnek veriyor. Emri gayipte tekit nunlu nunun müşeddede olanında şöyle söylersin. Dersin. Liyensuranne, liyensuranni, liyensurunne, litensuranne, litensuranni, liyensurnan. En çok karıştırılan şey burada Liyensurnani demeyi unutabiliyor arkadaşlar gayipte. Çekiminden yapacaksınız değil mi? Liyensur, liyensura, liyensuru, litensur, litensura, liyensur ne olacak? O yüzden bunun üzerine tekit nunu ekleyeceksin. Emre hazır unsuranne, unsurani, unsurunne, unsurinne, unsurani, unsurnani. Meçhullerinde de gayip veya hazırda aynı şekilde ne yaparsın? Bu şekilde çekimi illa ennehu billami. Ancak yine başında ne var? Lam var. Bidammi harfil mudarati. Muzarat harfi de dammeli oluyor. Meçhulde onu hatırlatıyor bize. Ve bi fethis sadi fihi, yine sad harfinin fethalısı oluyor meçhulde diyor. Peki muhaffefede arkadaşlar çekimi nasıl olur? Liyensuran, liyensurun, li tensuran. Bunlar var değil mi? Üç tane neydi? Tesniye ve cem müenneste çekimi yoktu. Liyensuran, liyensurun, litensuran. Bunlar da nunlu muhaffefe eklenebiliyor. Çünkü niye diğerlerine eklenemiyordu? İltika sakineyinden dolayı Arap kelamına uygun bir hal almıyordu. O yüzden tekit nunu muhaffefe, tesniye ve cem müenneste katılması mümkün olmuyor. Bi fethir ra'i, ra'nın fethalısı ise ile bi fil vahidil müzekkeri, müfred müzekkerde vel vahidetil gaibeti, başka nerede diyor? Müfred muhatap, müfred fil vahidil müzekkeri, müzekker, müfred müzekkerde vel vahidetil gaibeti, bir de müfred gaibede, yani şurada litensuranne'de ra harfi fethalı diyor. Ve dammiha, nunun dammelisi, ra harfinin dammelisi ile cem müzekkerde şunu kastediyor yani. Arkadaşlar bu liyensurun ne? Buradaki damme vav'ın işaretidir. Cemi müzekker vav'ına orada işaret etmektedir diyeceğiz. Ve fil muhatabi unsuran, unsurun, unsurin şeklinde oluyor. Ve kezaliken nehyu minel marufi vel mechhuli, malum ve meçhul sigalarının nehi, emri nehi, nehi, nehi gayb ve nehi hazırda da aynı şekilde yukarıdaki gibi yapılmaktadır. İsmi failin çekimi 10 tane demişti. Nasirun, nasirani, nasirune, nussarun, bunlar önemliydi. Nussarun, bidammin nuni ve fethis sadi ve teşdidi fihima, ikisinde ne yapılıyor? Sad harfi Şeddeleniyor. Ve nasaratun kalıbı bi fethin nun ve sad ve ra'i ma tahfifi, herhangi bir şedde olmadan, olmaksızın ra ve sad harfinin ve nunun fethalısı ile, fethalı okunuşu haliyle bunlar arkadaşlar önemlidir. Nasaratun, nussarun, nussarun. Bunlar ismi failin cemi mükesserleri. Nasiratun, nasiratani, nasiratun ve nevasiru. Bu da önemli. Şunları bilirsiniz ama bunu aklınıza gelmez. Bunlar unutulur. Metinde anlaşılmaz yani. Ve misalül mef'ul. İsmi mef'ulün çekimi mensurun, mensurani, mensurune, menasiru bi fethil mimi ve kesri sadi mensuratun, mensuratani, mensuratun şeklinde oluyor. Evet. Rubai mücerret fiilin çekimleri arkadaşlar. Dahrece, yudahricu. Burada kalalım. Bir dahaki derste buradan devam ederiz. Bu mezit fiillerin emri hazrını, ismi failini vesaire onları göreceğiz bu ileriki aşamada. Artık yavaş yavaş illetlilere doğru az kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.